Herkese merhaba, İyi Yaşam Dolu kanalıma hoş geldiniz. İyi yaşamın olmazsa olmazlarından bir tanesi de bence sosyal ilişkilerimiz, ikili ilişkilerimiz. İnsan olarak her zaman bir başka canlıya ihtiyaç duyuyoruz. Özellikle ikili ilişkilere. Romantik ilişkilerimizde kadınlar ve erkekler olarak kendimizi tamamlayacak hayat eşini bulmanın yanı sıra ilişkinin içinde çok fazla zorluk yaşadığınızı biliyorum. İşte kanalımda yanımda Türkiye'nin en iyi isimlerinden bir tanesi yazar ve e, aile e, ilişkileri danışmanı sevgili Serhat Yabancı var.
İlişki danışmanı.
Ben Serhat Hoca'yı zaten Instagram'dan takip ediyordum. Onu çok yoğun temposunda yakaladım. Ona sizler için pek çok soru sordum. Şimdi burada kanalımda. Hocam selamlar. Öncelikle yoğun temponuzda vakit ayırdınız.
Merhaba.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, çok kısa kendinizi bir tanıtır mısınız?
Serhat Yabancı ben. Aile evlilik ilişki danışmanıyım. Yazarım. Beşinci kitabım Eylül'de çıkıyor inşallah. Söyleşiler, konferanslar, televizyon programları, işte sen de iyi kötü biraz biliyorsun, takip ediyorsun.
Aynen hocam.
Bu şekilde yoğun bir tempo içerisinde çalışıyorum. Alanım aileler, aile ve ilişki.
Instagram'da gezinirken hocamı yakalıyorum. O kadar draja, o kadar doğru ve o kadar net bilgileri veriyor ki süzgeciniz harika. O zaman hemen konuya girmek istiyorum. Öncelikle ilişkiler. Herkes e, çaresiz bir şekilde özellikle yalnızsa yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Bir eş arıyor, bir sevgili arıyor, hayatını paylaşacak birini arıyor. Neden insan ilişki kurmaya ihtiyaç duyar ya da e, sağlıklı ilişkiler kurmak için neye ihtiyaç var hocam?
Şimdi bağ kurma insanın yaratılışının bir ihtiyacı aslında. Yani her ne kadar yalnızlığı normal olarak kabul etsek de bağ kurma sağlıklı bir şeydir. Ama bu bağ kurma dediğimiz sadece bir romantik ilişkide, yani bir sevgili olmak, bir evlilik olarak değil. Arkadaşımızla bağ kurma, futbol takımımızla bağ kurma, ailemizle bağ kurma, birçok bağ kurma mekanizması hayatımızın bir temel ihtiyacı. Romantik ilişkiler de, yani sevgili olmak, aile olmak, evlilik yapmak, bunlar da bir ihtiyaçtır. Bunlar bizim başka karşı cinsten biriyle bir ilişki yaşamamızı bir şekilde doğurmaya başlıyor. Fakat ilerleyen süreçlerde bu bizim ilişki kurmamızın temel, yani ana nedeni olduğunda burada sağlıksız bir şey çıkıyor. Ne oluyor o zaman? Sırf yalnızlıktan kaçmak için evlenmeye veya işte sırf kendimize yetmediğimiz için bir ilişki yaşamaya başladığımızda ihtiyaç odaklı bir meka- mekanizma başlıyor. Bu da neyi doğuruyor? Kendi, kendimizi mutlu etmek veya kendi mutluluğumuzu esas almak yerine biriyle mutlu olma veya birinin bizi mutlu etmesine yönelmeye başlıyoruz. O zaman da ne oluyor? Bizi mutlu eden kişiye bağımlı olmaya başlıyoruz. Yani ben kendimi mutlu edemiyorsam beni mutlu edecek birini arıyorum. Beni mutlu eden kişiye de bağımlı oluyorum. Sonrasında ne oluyor? Bu ilişkiler bir süre sonra onlara bağımlı olmamızdan dolayı bitirememe sendromuna dönüşüyor. Yani birine bağımlıysanız o ilişki ne kadar kötü olursa olsun ondan ayrılmayı düşünmüyorsunuz. Yani rağmen ilişkiler diyorum ben ona işte. Dövse de sövse de kötü davransa da gidemiyorum. Neden? Çünkü bağımlılık geliştirdim. Neden bağımlılık geliştirdim?
Altında yalnızlıkla ilgili bir korkum var veya kendimi mutlu edememeyle ilgili bir korkum var. Çünkü bütün bağımlı ilişkiler aslında geri planda bizim bir korkumuzu veya bir kaygımızı temsil eder. Bahsettiğin işte o ihtiyaç odaklı ilişkiler, yani ihtiyaç duyuyoruz. Bu sağlıklı bir şey ama muhtaç olmak sağlıksız bir şey. İhtiyaç duymak sağlıklı bir şey ama hayatını birinin üzerine kurmak sağlıksız bir şey. Hayatımızı kimin üzerine kuruyorsak onsuz olamayacağımızı düşünüyoruz. Hatta ben şeyi vurguluyorum. Eğer bir insan sizin her şeyinizse o olmadığında siz hiçbir şey oluyorsunuz.
Şimdi son kitabınız e, galiba bu da çok güzel bir kitap bu arada, iyi düşün. Burada tam o var değil mi?
Evet.
Böyle bir sayfa açtım hocam. Beni çarptı zaten. Hani dediniz ki biraz önce söylediklerini söylediniz. İşte hani onsuz yaşayamıyorsan yaşayamayacaksın.
Evet.
Bir ondan sizin çok güzel maddeleriniz var bu kitapta da söylediğiniz.
Evlenmemeyle ilgili olanım.
Evet hocam.
Yani ben mesela evlilikle ilgili şunu özellikle vurguluyorum. Bir defa aşıkken evlenme diyorum. Çünkü aşk geçici bir görme kusurudur. Ve e, aşk mesela Freud aşkı şöyle tanımlıyor. Diyor ki aşk yücelttiğin bir özelliğin karşısında, yani karşındaki kişide yücelttiğin bir özelliğin seni büyülemesinden dolayı geriye kalan hiçbir şeyi görememe durumundur. Yani sallıyorum bir insanın işte kaşını gözünü çok yüceltiyorsunuz. Müthiş bir fiziksel etkileşme etkileşim yaşıyorsunuz. Ama o sizi o kadar çok büyülüyor ki siz diğer kişilik özelliklerini umursamıyorsunuz. Ne oluyor sonra? E, aşkın bir ömrü var. on sekiz yirmi dört ay, hadi bilemediniz otuz ay. otuz ay sonra aşk bittiğinde eğer sevgiye dönüşmemişse ve diğer özelliklerini yeni yeni fark ediyorsanız işte o zaman ya ayrılık süreci ya da katlanma süreci başlıyor. Ben onun için diyorum ki aşıkken evlenme. Yani yeterince tanıyorsan ve o aşk sevgiye dönüşmeye başladıysan sağlıklı karar alabilme yetisi gelişiyor. İkincisi, yeni ayrılmışsan evlenme. Çünkü yeni ay...
Ama çok da görüyoruz bunu.
Evet, ya bizde mesela bizim bir milli bir çözüm yöntemimiz var. Nedir o?
Hemen ayrılık sonrası başka, mesela on sene birisiyle beraber, değil mi hocam?
Çivi çiviyi söker.
Hep bu yaşadı.
Evet.
on sene bir kızla beraber, kız arkadaşlarımın genelde başka. Gidiyor adam çat diye başka biriyle evleniyor. on sene ilişkinin üstüne, evet, evet.
on yılda veremediği kararı altı aylık bir ilişkide veriyor. Bu çok popüler ama burada şöyle bir şey de var. Aslında onun bir dinamiği de şudur. Hemen o konuyu kısaca bir açıklayayım. Kişi uzun yıllar karar, ver, karar verememenin baskısını bir an önce karar verme refleksiyle yapıyor. Fakat o ilişkiler de çok uzun, soluklu olmayabiliyor. Çünkü o ilişkinin aslında varlık nedeni bir önce karar bir önceki karar veremediği ilişki. Onun için diyorum ki yeni ayrılmışsan evlenme. Çünkü sen yeni ayrılmışsan muhtemelen eski ilişkinin sağlamasını yapacaksın. Mesela eşi öfkeli olduğu için ya da sevgilisi öfkeli olduğu için ayrılan birinin bir sonraki ilişkide arayacağı ilk şey nedir?
Aynı enerjiye benzer çekilecek, öfkeli enerjiye çekilecek.
Eğer bundan çok zarar görmüşse aslında sakin birini arayacak. Tam tersiyle mutlu olacağını düşünecek.
Tam tersine mutlu olacak.
Ne olacak? İşte çok öfkeliydi, ondan ayrıldım. Asla bir daha öfkeli biriyle çıkmayacağım.
Evet.
Bir sonraki ilişkimizde ana kriterimiz ne?
Sakin.
Sakinlik. Biz körü körüne sakinliğe odaklanacağımız için sakin birini bulacağız ama belki bencil, belki çapkın, belki sorumsuz. O özelliklerini esas almayacağız. Bir önceki ilişki bir sonraki ilişkinin varlık nedeni olacak. Onun için diyorum ki yeni ayrılmışsan evlenme. Ne yapmak lazım orada? Nada süresi. Yani eski ilişkiyle yeni ilişki arasında ortalama on iki on sekiz ay bir nada süresi öneriyorum. Bu nada süresinde hem eski ilişkinin otopsisini yapıyoruz, hem kendi kişiliğimizin otopsisini yapıyoruz. Hem de mesela şunu düşünelim. Ben bu bardakta su içiyorum. Eski sevgilime hissettiğim duygular bunlar. Daha bitmemiş. Ben bunu bitirmeden bu bardak benim kalbim bedenim olsun. Ben bunu bitirmeden bu bardakta kola içemem.
Doğru.
İçersem ne olur?
Karışır.
Karışır. Artık ne sudur ne koladır.
Üzerine başka bir şey ekliyorsunuz.
Çoğu insan ilişkilerinden, bitirdiği ilişkiden arınmadan yeni bir ilişki, hani bizim milli bir çözümümüz var ya, çivi çivi söker diye.
Dünyada böyle değil mi hocam?
Ya dünyada aslında artık daha bilinçli insanlar bunu yapmıyor. Çünkü o yeni ilişki de, yani yeni kurduğunuz ilişki de eskisinin yara bandı oluyor aslında. Yara bandının ömrü ne oluyor? Yara iyileşene kadar oluyor. Şimdi eski ilişkinizden tam arınmadan yeni bir ilişki edindiğinizde eski ilişkinin birçok negatif veya olumsuz özelliklerini sadece ayrıldığınız için değil, terk edilmişseniz bile onları yeni ilişkiye aktarıyorsunuz. Zihninizde sizi terk eden sevgili profilini yaratmaya çalışıyorsunuz. Ama o bana böyle davranıyordu. Ama o beni böyle seviyordu. İşte o her sabah bana günaydın mesajı atıyordu. Sen niye atmıyorsun? Hani biz demiyoruz ki o bana attı, O onu o yapıyor diye kıyaslamıyoruz ama bunu kendi içimizde yapıyoruz. Ona ifade etmiyoruz. Eğer aldatılmışsak eski ilişkimizde hemen kurduğumuz ilişkide ana dinamiğimiz ne? Sürekli kontrol.
Sadakat ve
Dediğin gibi sürekli işte aldatacak mı? İşte e, o saatte ne yapıyor? Niye telefonuma geç cevap verdi? Bunlar neyin göstergesi? Hala eski ilişki bizi yönetiyor.
bir önceki ilişki.
Yani yeni ayrılmışsan evlenme. Başka yeni ayrılan biriyle de evlenme. Sen de bu sefer onun yara bandı oluyorsun.
Buna uyanmanız lazım. Özellikle hanımlar, size söylüyorum. Değil mi?
Evet, yani mesela ayrılan, yeni ayrılan insanlar ilgi ve şefkate o kadar çok ihtiyaç duyuyorlar ki. Ve bizim onlara verdiğimiz ilgi ve şefkat onlar için böyle iyileştirici bir etki yaratıyor. Ve biz birdenbire onlar için kurtarıcı olabiliyoruz. Orada bir şey daha ekliyorum kitapta. Kurtarıcınla evlenme. Hmm. Yani zor durumdayken seni kurtaran kişi senin gerçekten aradığın kişi olmayabilir. Sadece o an için senin için doğru insandır. Ama iyileştin, krizden çıktın, ha bu kim falan demeye başlıyorsun. Yani kriz dönemlerinde evlenmemek en sağlıklı şey. Biz o krizden çıkacağız, sağlıklı bir zihne sahip olacağız, kalbimiz doğru atmaya başlayacak ve biz o zaman belki doğru tercih yapıp yapmadığımızı fark edecek güce varacağız. Yani e, yeni ayrılanla da evlenme, yeni ayrılmışsan da evlenme, kurtarıcınla da evlenme, kurtarıcısı olduğun kişiyle de evlenme. Şimdi ben bunu yazdım. Kitabı okuyan okurlarım da şey diyor, hocam onunla evlenme, bununla evlenme, kimle evleneceğiz?
Kiminle evleneceğiz?
Ben de diyorum ki zaten burada bahsettiğim şeylerin temelinde şu var. İki şeyi vurguluyorum. Bir, Ayrılma süresi, benim veya onun ayrılma süresi ne kadar zaman geçmiş? İki, başımın çaresine bakabiliyor muyum? Bu önemli. Yani ben kendimi mutlu edebiliyorsam başka biriyle mutlu olabilirim. Ben kendimi mutlu edemiyorsam hiç kimse beni mutlu edemez. Sadece bana konfor sağlar, güvenli bir ortam sağlar ama beni mutlu edemez. Ben sürekli talepkar birine dönüşürüm. Dikkat edin, kendini mutlu edemeyenlerin hepsi memnuniyetsizdir. Hep böyle ya hayatla ilgili sorunlara e, dem vururlar, yani kaderci veya işte evrensel, e, evren daha doğrusu vurgusu yaparlar. Ya da neye sahip olursa olsunlar ya da hangi yaşam tarzına sahip olursa olsunlar bir türlü mutlu olamazlar. Biz kendimiz mutlu değilsek diğer insanlar da bizi mutlu edemiyor. Onun için diyorum kendini mutlu edemiyorsan yine de evlenme.
Başkası. Hocam zaten kitabınızda acayip yani bir şey var, bu beni çok çarptı. Ne zaman kiminle evlenmeliyim demişsiniz.
Evet.
Bunları söylediniz işte, aşıkken evlenme, kurtarıcınla evlenme dediniz. Evet. Peki şimdi mesela e, başkasında aklı kalanla.
Evet. Aklı başkasında kalan seni onu o hale dönüştürmeye çalışır. Yani kişi ayrıldığı kişide e, zihni kalmışsa seni o hale getirmeye çalışır. Yani biz bazen şey deriz. Bir sen varsın, yani bir o var, bir de senin zihninde o oluşturmak istediğin o var. Sen olan o, o, o ile evleneceksin. Olması gereken o'yu hayal etme. Bizim biraz da Türk kadınlarımız şeyi severler. Ya ben onu zamanla evirir çevirir işte istediğim moda sokarım falan diye şey yapar. Erkek bunu hissettiğinde otomatik olarak bir dirence girer. Ben de şunu öneriyorum. İleride şöyle olur diye kimseyle evlenme. Şu halini kabul et. Aklın başkasında kaldıysa evlenme. Çünkü bu ayrı bir sıkıntı yaratıyor.
Zaten biraz önce söylediniz hepsini. Kendini mutlu edemem biriyle kendini mutlu edemiyorsan da evlenme dediniz ki çok önemli bence.
Evet. Evet.
Özellikle Türk toplumunda ben bunu görüyorum. Biraz daha hani o yüzden kanalımda da kişisel gelişim, sizin gibi değerli uzmanları ağırlayarak aslında bu farkındalığı yükseltmeye çalışıyorum.
Evet.
Çünkü sanıyorum biz fiziksel olarak yetişkin gözüksek de duygusal boyutta gerçekten çocuk gibiyiz.
Evet, evet.
Yani onu fark ediyorum. Kişinin ruhsal anlamda, duygusal anlamda da kendini biraz büyütmesi lazım galiba hocam.
Büyütmesi, olgunlaşması gerekiyor. İçimizdeki çocuk, yani heyecan, o amatör ruhumuz sağlıklı olan ve bizi motive eden taraftır ama olgunlaşma özelliğimizi kazanmadığımızda mesela en küçük bir küslük bizim için dünyanın sonu gibi gelebiliyor. Yani bazen işte söyleşilerimizde, çalışmalarımızda öyle hani enteresan hikayeler anlatılır evet. ki benim genellikle o çalışmalarımda da çok fazla böyle soru cevaplar olur. Ee, biri kalkar der ki hocam ben işte şu firmanın genel müdürüyüm veya sahibiyim. Ama kız arkadaşımla o gün küssem bütün gün işte moralim alt üst olur ve ben işte işe gitmek istemem, eve gel, evden çıkmak istemem, alt üst olurum. Şimdi duygusal tarafımızı geliştirmediğimizde akademik tarafımızı, mesleki tarafımızı ne kadar geliştirirsek geliştirelim o bizim vitrinimiz. Ama duygusal tarafımız gelişmediğinde vitrin burayı iyileştirmiyor. Yani istediğiniz kadar para kazanın ama duygusal tarafınızı iyileştirmiyor. O ekonomik kazançlar, o e, title'ımız, bunlar bizim gelecekle ilgili ve vitrinle ilgili tarafımızı besler ve bize güven sağlar. Ama duygusal tarafımız gelişmediğinde sizin akademik ünvanınız veya mesleki ünvanınız o anki o küslüğü, küslükle tahammül etmeye bir katkı sağlamıyor.
Orada da özellikle şeyi vurguluyorum. Kendini mutlu edemiyorsan evlenme, kendini mutlu edemeyenle de evlenme. Çünkü her ikisi de büyük bir risk. Hayat, kimse sizi hayat boyu sırtında taşıyamaz.
Yani.
Siz de kimseyi hayat boyu sırtınızda taşıyamazsınız. Zaten bizim biraz da algımız burada bozuluyor. Yani biz evliliği <laughs> ta gibi görüyoruz.
Bir cefakarlık, bir çilekeşlik. Özellikle kadınlarda çekerim.
Şimdi böyle algılandığı için de farkındaysanız işte iki bin onlu yıllara kadar evli, evlilik yaşı kadınlarda yirmi ikili yaşlardaydı, erkeklerde yirmi altılı yaşlarda. Şu an kadınlarda TÜİK açıklamalarına göre yirmi beşe geldi.
Neyse ki.
Erkeklerde otuza yaklaştı.
Aman neyse.
Yani <laughs> gitgide evlilikle ilgili korkan ve uzaklaşan bir nesil var. Tabii biz erken evliliğe karşı değiliz. Bana kalırsa kadınlar yirmi beşten önce evlenmemeli. Ben bir uzman olarak bunu söylüyorum. Erkek de yirmi yediden önce evlenmemeli. Ama artık otuzları geçtik. otuz dört, otuz beş, yani Türkiye'de bugün bir milyon üç yüz bin insan yalnız yaşıyor. Anlatabildim mi? Yani iyi kötü o benim alanım değil ama istatistikler bize birçok bilgiyi verir. Ee, bir diğer önemli nokta, biz evliliği evleneceğim, bütün sorunlarım bitecek, tabiri caizse cennetin kapısını açacağım gibi düşünüyoruz.
Bitecek. Aynen. Evet.
Böyle bir şey yok.
İngilizce'de happily ever after vardır ya, sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
Evet.
Herkeste öyle bir hedef var hocam. Evlilik hedefi.
Öyle zannediyoruz. Öyle zannediyoruz. Yani evlilik aslında bir e, gayrimenkul değildir. Bir e, döviz de değildir. Hani yatırım yapıp şey yap. Mesela diyorlar ki işte yatırım yapın. Ya evlilik yaşanan bir mekanizmadır.
Neye yatırım? Evliliği mi?
Evlilik yatırım yapılacak bir mekanizma değildir.
Evliliğin içerisinde eşinize ya da kendinize ya da ilişkinize yatırım yapabilirsiniz.
Tabii.
O başka bir şey diye düşünüyorum.
Geliştirmek diyelim onu aslında, yatırım da değil.
Evet.
Yani kendimizi geliştiriyoruz beraber. Yani ben ona şey diyorum. Evlilik tencereye karşılıklı bir şeyler koyup pişirmek ve onu beraber yemektir. Yani mutluluğu üretme mekanizmasıdır. Biz evliliği mutluluğu yeme mekanizması sanıyoruz. Gideceğim, tencerede yemek hazır ve ben onu yiyeceğim diye düşünüyoruz. Asla böyle değil. Mutlu olmayı ve mutluluk üretmeyi bilmiyorsak bu sefer huzursuzluğumuzu evliliğe mal ediyoruz. Diyoruz ki ya evlilik kötü bir şey. E bekarlık da kötü bir şey senin için. Bekarken de kendini mutlu edemiyorsun. Yani mutlu olmayı ve mutlu edilmeyi ikisini onları birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Kendimizi mutlu edebiliyorsak başkasına faydamız olabiliyor.
Öncelikle hem faydamız olabilir. Ee, sorunlarını çözmeden dedik. Aslında biraz buna değinmiş oldunuz.
Evet.
Pek çok sorun var bunun içerisinde.
Evet, evet.
Ailevi sorun olabilir, yaşadığı çevresel sorun olabilir, bir sürü şey var bununla ilgili.
Birçok şey aynen.
Ee, ne istediğini bilmeden evlenme. Aslında o da biraz önce aynı şeye geldi değil mi hocam?
Hayat, evet yani e, hayat deneme yanılmak için çok kısa aslında. Yani e, ya işte o olmadı, işte beş yıl ona gitti. Hadi bu bunu deneyeyim. E, o da olmadı. Bir beş yıl da ona harcayayım. Sonra bir gözünüzü açıyorsunuz ki denemelerle geçirdiğiniz süre zaten hayatınızın yüzde otuzu, yüzde kırkı, belki de yüzde ellisi.
E, gene aslında başa geliyoruz. Bence kişinin biraz daha kendini tanıması lazım.
Kendini tanıması müthiş.
E, hikaye şu, e, kendi kendini mutlu edemek, edemeyen birisi zaten kendini de tanımıyordur. Kim olduğunu bilmeyen, ayakları yerine basmıyor.
Evet.
Ben de hep şöyle söylüyorum.
Doğru tercih de yapamaz.
Mesela çok yakın bir arkadaşım vardı. Çok da güzel bir sözü var. Erkeklerin özellikle şeyi. Daha yeni e, bir kızla beraber olmaya başlıyorlar. Çıkıyorlar diyelim hocam. Ondan sonra kız diyor ki buna çat diye evlenmek istiyorum.
Ee, o da çok güzel bir sözü var arkadaşımın.
Proje gibi hissedecek kendini.
Proje gibi hissetmiş. Demiş ki, e, o kadar güzel ki. Demiş ki sen benimle evlenmek istemiyorsun ki sen evlenmek istiyorsun.
Evlenmekle evlenmek istiyorsun.
O kadar güzel bir laf ki. Çünkü sonuç olarak ben de öyle bakıyorum. Ben beş sene beraber yaşadım. Ee, şimdi hoş ayrıldık ama ayrılmamızın başka nedenleri vardı. Onu da ayrıca bir video yapacağız sizle değil mi hocam, boşanma?
Tamam, olur. <laughs>
Ama ben onunla evlenmek istediğimi biliyordum.
Evet.
Yani ben dedim senden hayatımın sonuna kadar sen benim eşim olarak, eşim olarak seçeceğim kişi sensin. Çünkü ben seni deneyimledim.
Evet.
Bu beraberlikten memnunum. Biz beraber bir mesai harcadık ve hani elimi tut istedim demek şey.
Aynen öyle.
Ama sanıyorum burada
Ya o sonunu düşünemezsiniz. Yani anlaşıyorsunuz, mutlusunuz, seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Evet. O yola giriyorsunuz. Evet. Yıllar sonra ayrılığın olması o güne kadar yaşadıklarınızın hata olduğu anlamına gelmiyor. Biz bu konuda biraz fazla haksızlık yapıyoruz ilişkilerimize ve geçmişimize. Yani yirmi yıl evli kalıyoruz, yirmi yıl sonra diyoruz ki e, ya işte ben yirmi yıl, yirmi yılımı ona verdim.
ayrıldığımız zaman mı?
Ya yirmi yıl çok güzel yedin, içtin, gezdin, seviştin, her şeyi yaptın.
Bence de. Tabii.
Ama yirminci yılın sonunda kadın adamı aldattı diye veya adam kadını aldattı, aldattı diye biz oradaki bir yanlıştan dolayı geriye doğru bin yanlış, bin doğruyu çizemeyiz. yirmi yıl çok güzel evlendi, güzel bir hayat sürdük veya on yıl çok güzel bir ilişki sürdük. Ama sonradan sevgimiz bitti veya hatalar çıktı ve biz bunu aşamadık, ilişki bitti. Bu çok sağlıklı bir şey. Burada bir suçlu bulmaya gerek yok. Burada kimseyi idam etmeye gerek yok.
Ee, orada orada zaten sonuçta hep başarı odaklı olduğumuz için bence onu bir sonraki videoya saklayalım. Çok güzel bir konu hocam.
Aynen öyle.
Demiştiniz ki sırf evlenmek için nefes alsın yeter mantığıyla <laughs> evlenme.
<laughs> Bunu Esra Erol'un programına çıkmıştım.
<laughs>
E, çağırmıştım beni evlilik danışmanı olarak. E, tabii tabii tabii.
Programın, katıldığınız programda çok şey olmuş hocam, manidar olmuş.
Müthiş. Evet evet yani e, onların esprisini çok yapıyordum.
S S K'sı var mı, arabası var mı? Kadındaki soru, genç mi güzel mi erkekteki soru yani.
Şimdi e, hemen onu arada bir örneği vereyim. Belki o aday belki <laughs> evlenmiştir bilmiyorum. Çok bahsetti. on yıl önce falandı yani. E, programa katılmıştım. Biri çıkıp şey demişti. Esra Hanım şey demişti. Ya nasıl biriyle evlenmek istiyorsun? Hadi sen, sen de söyle. Esra abla dayanamıyorum. Nefes alsın yeter demişti.
Ben kriter mriter istemiyorum artık. <laughs> Gerçekten nefes alsın ya. Ya kaç gün oldu kimse gelmiyor hala. Ne arayan var ne soran diyorsun.
Bunu hatırlıyorum. Hatta bu bayağı bir YouTube'da bile döndü.
<laughs> Bu bayağı sosyal medyada dönüştü. Ben de onu aldım oraya koydum. Yani bazıları dediğiniz gibi hani bazıları sadece evlenmek için evlenmek istiyorlar. E, o zaman da ne oluyor? Karşısında çıkan kişi projenin bir parçası. Yani o e, aktrise bir aktör lazım. Nefes alsın yeter gibi oluyor. O da büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor.
Büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor.
Yani o tipi o tip evliliklerin sürme ihtimali çok düşük.
Çok mutsuz. Ben görüyorum çevremde.
Evet.
Bu arada evlenmiş olmak için evlenen.
Evet.
Çoğu arkadaşım da maalesef evliliği böyle varılacak bir hedef işte. Herkes başardı.
Evet. Bir statü göstergesi.
Herkes düğününü yaptı. Gelinliğini giydi. Bütün bekar arkadaşlarım öyleydi. Ben düğünümde yakın kız arkadaşlarım mutsuz olduğunu gördüm yani.
Evet.
Ve çok hani bana çok komik geldi bu.
Evet.
Çünkü sonuçta bu benim mutlu günüm ama bu bir başarı değil. Bu yani ulaşılmış bir şey değil. Madalya aldığım şey değil.
Ama onların da kendileriyle yüzleşmesini sağlayan bir durum. Bu kötü bir şey.
Evet.
Yani kötü derken yani onlar için hani belki hüzünlü bir durum.
Aynen.
Ya biri kimse evlenmese sıkıntı yok. Herkes aynı anda kırk elli yaşına geliyor. Grup beş kişi ise bir kişi evlenirse O evlenmiş olmuyor. Diğerleri evlenememiş oluyor.
<laughs>
Böyle de bir zıt etki yaratıyor.
Ay Allah. Ama yani bu çok ilginç geldi bana. Velhasıl onu söyleyeceğim size. Ee, ve bu e, evlilikte mesela şeyleri, çifti çok iyi tanıyorum. Ee, kadınlar erkeklere çok haksızlık ediyor. Erkeklerdeki sevgisizliği de görüyorum mesela.
Evet.
Bu da yazık yani. İki insanın da aynı bir ortamda gerçekten o zaman işte senelerinizi boşa, boşa harcıyorsunuz diyorum.
Evet.
Şey anlamda hem birbirinize kötü davranarak, kötü hissettirerek hem de bu şeyi yaşatarak kendinize.
Hem de mutlu olmayarak. Hem kendinize hem ona. Ya orada aslında bir bizim toplumumuzda son zamanlarda artan bir ilişki sorunu var.
Aynen öyle.
Yani bir güç savaşı gitgide artıyor bu ego savaşı, güç savaşı. İşte önce o adım atsın, işte önce o barışsın, önce o düzelsin. Biz seanslarda da bunu çok çalışırız. İşte Ayşe burada oturur, Fatma burada, Ali burada oturur. Ayşe, Ali değişirse evliliğin, ilişkinin düzeleceğini düşünür. Ali de Ayşe değişirse ilişkinin düzeleceğini düşünür. Ama bu zaten mümkün olmayan bir şey. Çünkü iki, tabii ki yani bir taraf değişirse diğer taraf niye, yani bir taraf niye değişsin ki diğeri değişmeden?
Öyle olsa orada oturmuyor olurdunuz.
Amaç orada şu yani hani bir, pro, bir ilişkide sorunu çözmek istiyorsanız iki, bunun iki kişilik bir sorun olduğunu kabul etmemiz gerekiyor.
Ve de herkesin...
Yani bir başlatıcı bir sürdürücü vardır.
Hı hı.
Bugün ben başlatıyorum, eşim sürdürüyor. Yarın o başka bir konuda başlatıyor, ben sürdürüyorum. Sonuçta e, denklem şöyle işliyor. Bir problem tek başına hayat boyu sürmez. Sürdürücüsü olmayan hiçbir sorun tek başına sürmez. Eşinizle saatlerce tartışın, size cevap vermezse en fazla beş altı dakika kendi kendinize konuşursunuz, sayarsınız sayarsınız, adamdan cevap yoksa çıkıp gidersiniz değil mi? Hiçbir kadın cevap vermeyen bir adama yirmi saat, on saat, beş saat, üç saat söylemez veya hiçbir erkek. En basit sürdürücü özelliğimizde bile ne vardır? Cevaba cevap vardır. Hatta en kötü, bize en kötü davranan kişiyle birlikte olmak bile ilişkiyi sürdürücü tarafımızdır. Bana şunu yaptı, bana bunu yaptı, bana bunu yaptı, niye gitmedim? Demek ki hala gücüm varmış. Dayanacak gücüm var diye gitmedin. Gücün bitmesini bekliyorsun. O da bir sürdürücü etmendir.
Bunlar devam eder. Konular çok güzel ama ben bunu bir topladığımızı düşünüyorum. Bayağı da konuştuk. Bence sizlerin de ilgisini çekti. Serhat Hocam yanımda. Biz pek çok konu başlığıyla videolara devam ediyor olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.